Merhaba arkadaşlar, Raziye Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, az malzemeli, yapımı kısa süren, baklavayı bile tahtından edecek muhteşem bir tatlı tarifim var. Gördüğünüz gibi şahane gözüküyor. Videoya geçmeden önce bu tarifi Semiray'ın Lezzet Gemisi YouTube kanalından aldım. Üzerinde bir iki oynama yaptım. Hadi nasıl yapmışım izleyelim. Kanalıma abone değilseniz abone olun, yorum yapın ve like'a basmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like like like. Şerbeti için 2 su bardağı şeker, 2 su bardağı sıcak suya ihtiyacımız var. Birkaç damla da limon suyuna. Önce şerbeti yapalım. Şerbetimizin soğuk, tatlımızın ise sıcak olması lazım. Su ve şekeri bir tencereye alıyorum arkadaşlar. Güzelce kaynatıyorum. Önce bir karıştıralım tabii ki şeker birazcık erisin. Kaynadıktan sonra bir 5 veya 7 dakika sonra limonu da ekleyip birkaç dakikada limonla kaynattıktan sonra 10 dakika sonra şerbetimiz hazır. Hamurumuz için bir çay bardağı eritilmiş tereyağı veya margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su, çeşmeden kullandım ve 6 çay bardağı un, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya ve içi için cevize ihtiyacımız var. Önce tereyağını, sıvı yağı, suyu şöyle bir kaba alıyorum. Güzelce bir karıştırıyorum arkadaşlar. Ve unlarımızı ilave ediyoruz. Önce 5 çay bardağı un koymuştum. Burada 5 çay bardağı un var. Kıvamı tam tutmayınca bir çay bardağı daha ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilyanın hepsini kullandım. Sadece malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Çok da az malzemeli gerçekten. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Normal bir kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak arkadaşlar. Baktım ki hala cıvık. Bir çay bardağı daha. Toplam 6 çay bardağı un kullandım. Tabii sizin unun kalitesine göre de değişebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Ve şimdi bundan sonra elimle yoğuruyorum arkadaşlar. Çok yoğurmaya gerek yok zaten. Hamur hemen kendini toparlamaya başlıyor. Zaten görüyorsunuz. Belli bir şey sonra zaten ununu da kabul etmemeye başlıyor arkadaşlar. Tüm unu da döküyorum. Burada size gösteriyorum. Hamurumuzu bir 10-15 dakika dinlendirelim arkadaşlar. Yoğurduktan sonra dinlendirince daha da güzel oluyor. Üzerine bir streç film kapattım. Burada da şerbetimiz kaynıyor. Hızlıca onu gösterdik. Dinlenmeye alalım arkadaşlar. Vaktiniz varsa yarım saat bile dinlenebilir. Ben 10-15 dakika anca dinlendirdim.
Şerbetimiz bayağıdır kaynıyor. Şimdi bunun içerisine birkaç damla limon sıkıyorum arkadaşlar. Şerbetlenmemesi için, şekerlenmemesi için ve birkaç dakikada limonla kaynadıktan sonra altını kapattım ve soğumaya aldım. Tamamen soğumalı. Şimdi hamurumuzu açınca şöyle bir toparlayalım. Bir kendine gelsin arkadaşlar. Bu yoğurma işlemleri önemli. Şöyle bir dakika kadar şöyle bir alt üst ediyorum. Hazır. Ben birazını büyük birazını küçük yaptım arkadaşlar. Ceviz büyüklüğünde parçalar aldım önce. Sonra birazcık daha küçülttüm. Boy tamamen size kalmış. Ben bu boyda yaptım. Bezelerimi önce yuvarladım. Pratik oluyor böyle arkadaşlar. Gelelim şekline. Elimizle birazcık uzunlamasına olacak şekilde yuvarlaklar açalım. Kenarına birkaç tane de çizik atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada tekrar gösteriyorum. Çiziklerin boyu aynı olursa daha da güzel oluyor şeritlerimiz. Hep aynı kalınlıkta kesmeye dikkat edin. Şimdi içine ceviz içi koyuyoruz. Böyle ceviz içlerini de uzunlamasına kesiyorum. Görüyorsunuz zaten videoda. Şimdi bir o şerit bir bu şerit diye kapatıyorum. Cevizi tatlımızın içerisine saklıyoruz arkadaşlar. Zaten pişince birazcık daha kabaracak ve içindeki ceviz zaten gözükmeyecek arkadaşlar. Bu şekilde sonunda güzelce kapattım. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye. Bütün tatlılarımızı bu işlemle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yapalım. Hamurumuz dinlenmeden yaparsanız bu şeritleri kesimi biraz zor oluyor. Dinlenince daha da güzel oluyor buradan. Pratik bir püf noktası.
Ve hepsini yaptım. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye de sıraladım. Şimdi fırına. Fırını ben önceden ısıtmamışım. Isıtılmış fırın olursa daha güzel. Güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Altı ve üstü de pişti. Ben bunların hepsini şerbetlemeyeceğim için küçük bir borcama şerbetleyeceğim kadarını alıyorum arkadaşlar. Geri kalanını da dondurucuya koyuyorum. Sıcak sıcak üzerine şerbet dökeceğim. O yüzden sıcak sıcak borcama alıyorum. Şerbetimiz buz gibi oldu. Şimdi güzelce tatlılarımızın her yerine gelecek şekilde şerbetimizi de dökelim. Gördüğünüz gibi üzerine bir kapak kapatıyorum arkadaşlar. Hava almazsa daha içi daha çabuk çeker diye. Ara ara ters çevirdim. Şerbet her yerine gelmeli arkadaşlar. Şu şekilde de size dibindeki şerbeti gösteriyorum. Ve bir yarım saat kadar şerbette durduktan sonra tatlımız servise hazır. Gördüğünüz gibi şahane gözüküyor. Bir 5 dakika daha beklesin. Burada kutuya aldım. Tamamen soğuyan tatlılarımızı buzluğa atıyorum. Buzluktan çıkarınca sıcak şerbeti üzerine döküp servis edebileceğim. Kalan şerbeti de şu şekilde tabağımın üzerine gezdiriyorum. Ve sunumumuza geçiyoruz arkadaşlar. Çok şahane gözüküyor. Tadı da muhteşem. Buradan tekrar Semire'nin Lezzet Gemisi'ne bu güzel tatlıyı bize tanıştırdığı için çok teşekkür ederiz. Evet, akşam oldu. İftarımızı yaptık ve tatlının tadına bakıyoruz. Eşim ve ben. Şu şekilde kıvamı şekerpare gibi gayet güzel. Çok da güzel olmuş arkadaşlar. İftara kadar bekleyince daha da lezzetli olmuş. Bu şekilde deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Bu tatlı da kız kardeşimin. Kız kardeşim görmüş bu tatlıyı ve bana abla mutlaka denemelisin dedi ve denedim. Çok da bayıldık. Buradan bu tatlıyı bana tarif eden, gösteren kız kardeşime de çok teşekkür ederim. Kız kardeşim burada daha da bir güzel kızartmış. Kızartarak da rengi daha da kırmızı olunca daha da lezzetli gözüküyor. Bundan sonraki resimler benim tarifim arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bu tatlımızı da mutlaka ve mutlaka deneyin. Hoşça kalın. Başka tariflerimizde görüşmek üzere.